Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, videomuzun konusu ehli sünnetin şirke giren konuşmalarından birisi. Bu öyle bir şirk ki Allah ile Resulü yer değiştirmiş, resmen Resul'e şirk koşuyor. Resul'e Allah ile şirk koşuyor. Allah ikinci planda, hata yapılmaması gereken Resul. Ben Resul diyorum, onlar Peygamber Muhammed diyor. Siz anlıyorsunuz ne dediğimi. Bir insan böyle bir cinnet geçirir mi? Aklı başında bir Müslüman bu cümleyi duyduğu zaman çıldırması lazım. Bu cümleyi duyan bir adamın bu adama karşı iyi bir cümle kurması lazım. Bir insan böyle bir cümleyi nasıl kurar? Sizdeki Muhammed aşkı Allah aşkının bu kadar önüne geçebilir mi? Bir insan bu kadar haddini aşabilir mi? Bir insan bu kadar sapıtabilir mi? Bir insan bu kadar yoldan çıkabilir mi? Hiç mi Kur'an okumuyorsunuz? Hiç mi Kur'an okumuyorsunuz? Şimdi buyurun. Şirkin böylesini hiç duydunuz mu? Ben videoyu ilk seyrettiğimde inanın hakikaten şaşırdım. Tamam, bunlar ne dediklerini bilmiyorlar. Tamam, bunlar tarikat ehli. Tamam, bunlar tasavvuf ehli. Tamam, bu kadar da olmaz kardeşim ya. Bu kadar da insan kendini kaybetmemeli. Buyurun bakın ne diyor.
Peygambere laf söyleyen bir adam, Allah'a karşı kabalık yapan adamdan daha ağır muamele görür.
Duydunuz mu? Diyor ki peygambere karşı kabalık yapan Allah'a karşı yapmaktan daha fazla hakaret görür. Daha büyük hatadır. Şimdi arkadaşlar bu cümleyi arkasından başlıyor ısrarla desteklemeye. Bakın tekrar ediyorum. Resul'e yapılan hakaret Allah'a yapılan hakaretten daha kötüymüş. Buyurun niçinmiş dinleyelim.
Çünkü Allah senin için gayb olabilir. Bazı şeyleri bilmediğinden atıp tutabilirsin. Fakat hayatıyla, ahlakıyla, her şeyiyle, oturuşuyla, kalkışıyla senin nevinden olan bir insan sana bu kadar iyi tanıtılmışken.
Arkadaşlar şimdi bir insan size tanıtılıyor. O insanın size tanıtılma sebebi Allah'ın elçisi. Sonra siz tutuyorsunuz. Onu gördüğünüz için, onu tanıdığınız için, bizim için değil tabii, ilk görenler için söyleyelim. Şu anda çünkü biz de görmedik. Bizim için de kayıp.
Şimdi Allah'a iman yerine ona iman daha önemli. Çünkü onu görüyormuşsun. Ona karşı kesinlikle daha dikkatli olman gerekiyor. Niye? Çünkü onu görüyorsun diyor. Onu kabul ediyorsun diyor. Adamı görme ve kabul etme sebebi Allah'ın elçisi olması ama Allah'a yapılan saygısızlıktan daha kötüsü ona yapılan saygısızlıkmış. Düşünün. Allah'a yapılan saygısızlık daha az. Resul'e yapılan saygısızlık daha kötü. Bakın dikkat edin.
Ona karşı terbiyesizlik yapmak al sana kul hakkı. Allah'ın kulu Hazreti Muhammed'dir. İlk kul hakkı da Hazreti Muhammed'den sorulacaktır.
Bakın. Bu kul hakkı ehl-i sünnet hocalarının kendi alacaklarını kurtarmak için uydurdukları hurafedir. Birkaç videoda buna değindim. Konusu geldikçe birkaç saniye anlatayım arkadaşlar. Kul hakkı nedir biliyor musunuz? Bunlar şöyle söylüyorlar. Allah haşa demiş ki bana benim borcumla gelin affederim. Kul hakkıyla geleni ben affetmem. Ben karışmam. Bunu diyen Allah Zülcelal hesapta ama ayet değil. Ne oluyor? Adam hacca gidecek, kapı kapı dolaşıyor ki borcunu ödemek için. Niye? Borcunu ödemeden hacca gidemez. Kul hakkıyla hacca gidemez. Mübarek, aklı başında bir Müslüman başkasına takıp da hacca gider mi? Başkasını dolandırıp başkasının hakkını yiyip hacca gider mi? Zaten böyle olmaması lazım. Ama arkasına Allah dedi diyerek Allah'ın affetmeyeceği günah olarak bunu insanlara söyleyerek kendi alacaklarını kurtarıyorlar. Peki hakikatte böyle mi? Bakın şuradan size bir ayetleri göstereyim arkadaşlar. Bakalım kul hakkı mıymış yoksa başka bir şey mi? Şimdi burada Allah Resulüne kulum diye hitap ediyor. Bakın ne diyor? Eğer kulumuza parça parça indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe ediyorsanız hadi onun gibisinden bir sure meydana getirin ve Allah'tan başka güvendiklerinizin hepsini çağırın. Eğer iddianızda doğru iseniz. Şimdi bunlar Habibim Habibim diye her vaazda yapıştırırlar ya. Allah kulumuz diyor. Habibim demiyor. Yani Halilim de demiyor. Onu İbrahim peygambere diyor. Seni kendi nefsim için yetiştirdim, yarattım da demiyor. Onu Taha 41'de Musa'ya söylüyor. Fakat en büyük kul hakkı Muhammed Resul'e saygısızlık etmemek diye size veriyor. Bakın Allah ayete çağırıyor. Eğer kulumuza parça parça indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe ediyorsanız. İşte bunlar şüpheleri de hadislerle gideriyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan bir ayet daha açayım. Bu münafıkın şuna bakalım. Bak. Nisa suresi 116. ayet.
Doğrusu Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bakın, Allah'ın tek affetmeyeceği günah ortak koşmaktır, şirktir. Ondan başkasını ise dilediğine bağışlar. Kim de Allah'a ortak koşarsa hakikaten çok uzak bir sapıklığa sapmış demektir. Allah'ın affetmeyeceği tek günah neymiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kul hakkı. Özür dilerim. Gördüğünüz gibi şirk. Burada şirk ama ehli sünnete göre kul hakkı. Bakın. Zümer suresi 43. Allah'ın dışında şefaatçiler mi edindiler? De ki onlar hiçbir şeye sahip değilseler ve düşünmüyorsalar da mı? De ki tüm şefaat Allah'a aittir. Göklerin ve yerin yönetimi ona aittir. Sonra ona döndürüleceksiniz. İşte ısrarla başkalarını arıyorlar. Bakın devamı, Allah tek başına anıldığı an ahirete inanmayanların kalpleri huzursuz olarak ürker. Fakat onun dışındakiler anıldığı zaman hemen yüzleri güler. Şimdi tarikat ve cemaat ehli, bu ehli sünnetin ve diğer dünyadaki Şiaların, Vahhabilerin, Selefilerin hepsinin ortak problemi bu. Allah tek başına anıldığı zaman onlara bir huzursuzluk geliyor arkadaşlar. Müthiş bir huzursuzluk. Niye bunu da söylemedin? Niye Resul demedin? Niye Gavs demedin? Niye Bediüzzaman demedin? Dikkat edin. Kur'an yetmez diyenlerin ortak problemi Allah'ın yanında mutlaka andıkları birileri vardır. Mutlaka Allah'la beraber başkalarını anarlar. İşte bu insanları bizzat ayet bize uyarıyor. Zümer 43, 44, 45 peş peşe. Bakın bir tane daha Allah'ın affetmeyeceği günahı açıyorum. Mümin 12. Bunun sebebi şudur ki siz tek Allah'a çağrıldığınız zaman inkar ettiniz. Ona ortak koştuğunuzda da inanıyordunuz. İşte hüküm o ulu, o büyük Allah'ındır. Size ayetlerini gösteren, sizin için gökten rızık indiren odur. Fakat ancak gönül veren anlar. Arkadaşlar şurada gösterdiği gibi bakın burası dikkatli, bunlara artık alışın. Bu ayetleri lütfen kullanmaya çalışın. Bakın Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Affetmeyeceği günah budur. Bunların hepsi çok önemli şeyler. Ama ısrar ile Allah yerine sizi Resul'e çağıranlara dikkat edin. Şimdi tekrar videomuza dönüyoruz. Bakın sonunda ne diyor?
Kul hakkı, kul hakkı, kul hakkı. Hangi kuldan bahsediyor? Ben mi kulum? Benim gibi kulu ne yapacaksın?
Allah Teala bir kişinin kulluğunu tasdik ediyor ama tek bir kişinin. Abduhu ve Rasuluhu. Ona karşı terbiyesizlik kul hakkına girer. Kul Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İlk önce kul hakkı denildiğinde ben onun şeriatına, ben onun ahlakına, ben onun muhabbetine, ben onun emanetine ne kadar saygı gösterdim diye hesap yap, al sana kul hakkı. O kulun hakkını gördüğünde zaten diğer kulları da görmeye başlarsın. Yoksa kıl olur, kıl olur. Kıl hakkı. Kıylı kal olur. Laftır. Göstermelik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir adam itaat etmese, alnı secdede çürüse, kendine göre ibadet yapsa, bütün böyle ezan falan filan. Ama Resulullah Efendimiz'e karşı değil, itaatsizlik, muhabbeti olmasa, o adamın şuradan şuraya ilerlemesi mümkün müdür? Tarih bunu kaydetmemiştir, Kur'an da bunu kabul etmemiştir. Resulullah'a herhangi bir insan gibi konuşmak diyor Hucurat suresinde, amellerinizin sıfıra çıkmasıdır diyor. Ameller boşa çıkar. Bu ayet indikten sonra Hazreti Ömer ömrü boyunca kısık sesle konuşmuş. Sesi kalınmış Hazreti Ömer. Zaten bir amelim yok. Boşa da çıkmasın bari demiş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu insanların bu sohbetlerinde haddi aşmak ve Allah'ın yanında ısrarla birisini anmak bu insanların en büyük özellikleri. Adam öyle cümleler kuruyor ki, düşünün, öyle cümleler kuruyor ki içinde Allah yok. Muhammed, Muhammed, Muhammed. Allah ikinci planda. Sen Muhammed'i sev, gerisi kolay. Sen Muhammed ne diyorsa yap, gerisi kolay. İşte bu insanlar arkadaşlar sizi maalesef böyle kandırmaya çalışıyorlar. Ama artık düşünen bir toplum Allah sevilmeden, Allah'a itaat edilmeden elçisi kabul edilmez. Bunun farkına varacaklar inşallah. Selam ve dua ile.